Duydum ki kafe açmışsın. Gelip hayırlı olsun dedim sana.
Eyvallah Erdal, hoş geldin.
Ya bir de diyorlar Türkiye'de para yok, kriz var. Yalan. Bak koskoca kafe açmışsın.
Ne koskocası lan? 4 kişi zor sığıyoruz. 6 taksit aldım hem de 5 kişiyle.
Vas, 5 kişi mi? Danaya mı girdiniz kuzen?
Ne yapalım, anca gücümüz yetti. En azından açlığımız çıkıyor.
Ya Zegut, ne içecek var?
Milli içeceğimiz çay var.
Nein Şükrü kuzen, çay içmeyeceğim. Bana milkshake ver.
O yok.
Çay latte.
O da yok.
Espresso. Ya tamam gut ya, o zaman sade latte ver bana.
Sade latte yok. Sade kahve var.
Aşağı ya, tamam onu ver.
Tamam kuzen.
Hay papa. Ya Şükrü kuzeni ziyarete geldim. Koskocaman bir tane kafe almış. Açılışa belediye başkanları falan gelmiş. Para basıyor baba. Türkiye'de kriz var diyorlar ama yalan yalan. Tamam papa, geliyorum ben. Okey.